Bu videoyu beğenmeyi, yeni videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda 1,5 aylık olan ispenç civcivlerimizi güneşli havaya ilk defa çıkaracağız. Biz onları güneşli havada izlerken onlara neler verilir bir yandan da bunu anlatacağım size. Şimdi bu yavrularımızı yakalayalım ve dışarıda güneş ışığında inceleyelim. Evet arkadaşlar, civcivleri güneş gören bir kısma kafesle koydum. Şimdi onlara haşlanmış yumurta rendeleyeceğim ve boş arsadan topladığım organik, kendi kendine yetişen otları doğrayıp vereceğim. Bakalım nasıl yiyecekler. Evet arkadaşlar, yumurtamızı rendeledik. Yabani otlarımızı da küçük küçük kıydık. Neden rendeleyip kıyıyorum onu hemen özetleyeyim. Arkadaşlar bu yavrular ispenç yavruları, hassas yavrular. Hassas yavru olmasa, ispenç olmasa dahi ben hayvanlarıma, yani civcivlerime verdiğim besinleri küçük parçalar halinde veriyorum. Çünkü onların büyük yemekleri parçalayacak güçleri yok. Bu yüzden ben parçalayarak veriyorum. Kümesimin toprağını dışarıya çıkarmıştım kuruması için. Bayağı kurudu bu toprak. İçine ispeçlerimi koydum. Şimdi onlara bu karışımı vereceğim. Eğer siz de benim gibi kapalı kümeslerde besliyorsanız hayvanlarınız haftada 2-3 defa güneşi görsün arkadaşlar. Güneş nasıl insanlara faydalıysa hayvanlara da faydalıdır. Çünkü içerisinde D vitamini vardır. Bütün hayvanlar da bunlardan yararlanmalı. Bunu da unutmayın arkadaşlar. Kafes arkasından tuhaf gözükebilir ama civcivlerimi özgür bırakmak istemiyorum. Çünkü yabani bir kedi damımıza çıkarsa direkt ispenç yavrulara saldırıp ağzına kaptığı gibi götürebilir. Bu yüzden kafes içerisinde bu videoyu çekiyorum. Biraz daha büyüdüklerinde daha güzel, özgürce gezebilecekleri videolar gelecek. Görmüş olduğunuz ispeçler 1,5 aya girdiler. Hemen hemen hepsi tüylendiler. Sadece kafaları tüysüz. Onlar da yavaş yavaş çıkıyor. Misafir horoz getirmiştim. Onun döllü yumurtalarından çıkan ispenç yavrular bunlar. Zaten görüyorsunuz paçalardan da belli. Orta parmaklarına kadar paçaları var. İnşallah hepsi babasına benzer. Civcivlerimizi otla buluşturuyorum. Ve yumurtayla da buluşturalım. Ve izleyelim.
İzlerken lütfen maşallah demeyi esirgemeyin arkadaşlar. İnşallah bu yavruların hepsinin büyüdüğünü de görürüz hep beraber. Şu an yeşillik yiyen de var. Yumurta yiyen de var. Bu benim için güzel bir duygu. Aslında sırf sizler için daha iyi izleyebilmeniz için kafesi şimdi kaldıracağım. Nasıl olsa başlarında bekliyorum. İnşallah bir sorun yaşamam. Daha rahat izlemiş oluruz arkadaşlar. Çok yabaniler. Hemen kaçıştıkları için biraz uzaktan videoyu çekiyorum. Kedi sesini duyuyorsunuz. Çünkü Haydar'ı kafese kilitledim. O büyük tavuklarıma dahi saldırıyor. Civcivlerime zarar vermemesi için <clears throat> kedimi kafese koydum. Biraz da yavrularımı sizler için yakından çekeyim. Arkadaşlar sizlere bazı tavsiyelerde bulunacağım bu videoda. İspenç civcivi olsun, farklı ırk civcivi olsun fark etmez. Genel olarak bütün hayvanlarınıza her gün aynı besinleri vermeyin. Nasıl insanlar her gün aynı yemeği yediği zaman tiksiniyorsa hayvanlar da aynı tiksintiyi yaşıyor ve yem yememeye başlıyor. Eğer hayvanınız birkaç gün yem yemezse bu sefer halsizlikten düşebiliyor, yorgun düşüyor, gelişimi duruyor. Bu yüzden her gün farklı besinler verin. Böylelikle hayvanlarınız her zaman yem yemiş olur.
Ve hiçbir zaman aç kalmamış olur. Her gün farklı besinler verebilirsiniz. Örnek veriyorum, yemek artıklarınızdan bulgur pirinç pilavını farklı günlerde verebilirsiniz. Yumurtayı 2-3 günde bir verebilirsiniz haşlanmış olarak. Bunun dışında civciv yemi verebilirsiniz. Buğday verebilirsiniz. Kırık mısır verebilirsiniz. Ama bunların hepsini farklı günlerde verin arkadaşlar. Videolarda pek yakın göremiyorsunuzdur ama İspeç yavrularımız maşallah bayağı büyüdüler. Benim en çok paçaları dikkatimi çekiyor. Babalarının paçaları da bir karıştı. Şu an 1,5 aylık olmalarına rağmen paçalarının maşallahı var. Arkadaşlar hayvanlarınızı beton üzerinde beslemeyin. Altına kesinlikle toprak, kum karışımı koyun. Çünkü hani bazen insanlara şu denir. Üzerinde elektrik var, ayağını toprağa bas, üzerindeki elektriği çeksin. Yani bu şu da anlamına geliyor. İnsanlara bu nasıl söyleniyorsa bunun aynısını hayvanlara da uygulamanız gerekiyor. Hayvanlarınızın da ayağı kesinlikle toprağa basmalı. Videoda görmüş olduğunuz ispeçlerin hepsi 5 parmak, gülibik, bol sakallı ve bol paçalı arkadaşlar. Boyları da şu an kısa gözüküyor. Tabi 1-2 ay sonra hepsi netleşecek nasıl gözüktüğü. İçlerinde yaklaşık 3 tane tepeli var. Toplamda 7 yavru, 4 tanesi tepesiz, 3 tanesi tepeli. Video güneşten net gözükmeyebilir. Ben şu an öyle görüyorum çünkü. Bu videoyu sonlandırıyorum arkadaşlar. Bu videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın. Bu benim için çok önemli. Diğer videolarımda da söylüyorum. Kaliteli içerik oluşturabilmem için sizin beğenileriniz benim için değerli arkadaşlar. Çekmemi istediğiniz video başlıklarını yorum kısmına atarsanız elimden geldiğince hepsini çekeceğim. Sağ altta abone ol butonuna tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Sol üstte yine yararlı videoların linkini paylaşmaya devam edeceğim. Hoşça kalın arkadaşlar. <clears throat> Biraz da yavrularımı sizler için yakından çekeyim.
Bu videoyu beğenmeyi, yeni videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın.